Türkçeye Suikast. Profesör Doktor Ahmet Şimşirgil. iki Eylül iki bin yirmi iki Türkiye Gazetesi. Cumhurbaşkanımız iki bin yirmi biri Türkçe ve Yunus Emre yılı ilan etmişti. Buna kimin sahip çıkması gerekirdi? Öncelikle Kültür ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın değil mi? Peki Cumhurbaşkanlığı aktivitesine katılmaları dışında ne yaptılar söyler misiniz? Kocaman bir hiç. Gerçekten yazık. yirmi yılda bu konuda neler yapılabilirdi? Fakat havanda su dövüldü. Ketebe Yayınları Türkçeye Suikast adıyla muazzam bir eserin basılmasına ön ayak oldu. Kıymetli araştırmacı Numan Aydoğan Ünal'ın eseri ilk basımından bir ay sonra ikinci baskıya girdi. Bilhassa edebiyat tarihi, bilim insanlarımız Türkçe üzerinde oynanan büyük kıyımın farkındadır. Cumhurbaşkanımız Erdoğan'ın iki bin yirmi bir Yunus Emre yılı münasebetiyle yaptığı konuşmada Türkçemizin değerini şöyle belirtmişti. bin yetmiş bir Malazgirt Zaferi'nin hemen ardından ecdadımızın bu topraklarda inşa ettiği camiler, medreseler, kütüphaneler, çeşmeler, köprüler, çarşılar, hanlar ve kervansaraylar Anadolu'ya yepyeni bir kimlik kazandırmıştır. Bütün bu eserlerin yanı sıra Türk İslam mührünü bu topraklara vuran asıl müessese dergahlar olmuştur. Hoca Ahmet Yesevi'den aldıkları destur ile Türkistan'dan Anadolu'ya hicret eden dervişler bu yeni vatanın dört bir yanında dergahlar kurdular. Bir taraftan gaziler eliyle şehirleri fetheden ecdadımız, diğer taraftan ilim, irfan ve hikmet ehli bilgeler marifetiyle gönüller kazandı. Fütuhat ile fütüvvetin el ele kök saldığı bu geniş coğrafyada dünya tarihinin akışını değiştiren büyük bir medeniyet atılımı gerçekleşti. Asırlardır dilden dile aktarılan şiirleriyle gönüllerimizde taht kuran Yunus Emre de bu dergahlardan birinde yetişmiş ve Aşık Yunus olmuştur. Yunus Emre aynı zamanda güzel Türkçemizin de mimarıdır. O, Türkistan'da Ahmet Yesevi ve dervişlerinin hikmetleriyle başlayan çığırı Anadolu'da daha da geliştirmiştir. O, Türkçenin aşk ve mana dili olmasını sağlamıştır. Onun bize bıraktığı en büyük miras, her bir mısrağının kelime kelime, her bir kelimesinin hece hece, her bir hecesinin harf harf saçaklanarak yedi yüz yıllık tarihimizi bizim kılan Türkçemizdir. Peki bugün Yunus Emre'nin, Mehmet Akif'in, Ahmet Yesevi'nin hem de anlaması en kolay eserlerini liselerimizde kaç gencimiz okuduğunda anlayabiliyor acaba? Evet, Türkçe'ye kıyıldığını ve hatta korkunç bir suikasta uğrayacağını bin dokuz yüz kırklardan itibaren mütefekkirler işaret etmeye başlamıştı. Zaten eserde bu yetmiş seksen yıl içinde Türkçemize indirilen ağır darbeleri dertlenenlerin ifadesiyle okuyucuya sunuluyor. Rahmetli Erol Güngör Bey bu konuda şöyle demektedir.
Türk dilinin bugünkü acıklı durumunun hangi sebeplerden ileri geldiği araştırılırken çoğu zaman karşımızda bazı şahıslar, dernekler veya hükümetler görüyoruz. Bütün bunların ortak tarafı dil konusunda cahil olmaları ve dil değişikliği yoluyla bir takım siyasi neticeler elde etmeyi düşünmeleri olmuştur. Fakat Türk dilini ortadan kaldırıp yerine yeni bir dil kurmak isteyenlerin önemli ölçüde başarı kazanmış görünmeleri onların şahsi kabiliyetlerinden daha başka sebeplere dayanmaktadır. Dil ve edebiyat durursa manevi hayat da biter. Bu sebeplerden en önemlisi ve üzerinde en çok durulması gerekeni Türkiye'yi gitgide saran cahillik havasıdır. Memleketimizde yıllar geçtikçe okuma yazma oranının arttığı ve böylece cahilliği yenmekte başarılı olduğumuz iddia edilir durur. Ama Türkiye günden güne daha derin bir cehalet uçurumuna itilmektedir. Eğitim kurumlarımız kültür eğitimi bakımından hemen hemen iflas halindedir. Her yıl bu okullardan mezun olanlar, daha önceki yıllarda mezun olanlardan daha az şey bilmektedirler. Bugün gençlerimizden çoğunun bir kabile diline benzeyen fakir, köksüz, hatta gülünç bir dil kullanmaları ve bunun dışında yazılmış hiçbir kültür eserini anlayamamaları işte bu cehaletten doğuyor. Eski dil, yeni dil kavgası diye bir şey yoktur. Böyle bir kavga ancak her iki dilin de mevcut ve meydanda olmasıyla mümkündür. Halbuki gençlerimize kendi babalarının konuştuğu dil bile öğretilmiyor ki dil konusunda sıhhatli bir tercih yapabilsinler. Profesör Faruk Kadri Timurtaş ise dil meselesi çok yönlü bir meseledir. Türkçenin iyi konuşulup yazılması hususunun ne derece ehemmiyetli ve büyük olduğunu göstermektedir. İmlamızın istikrarlı bir hale gelmeyişi, okullarda, sahne, sinema, radyo ve televizyon konuşmalarında, siyasi beyanat ve bildirilerde kötü ve yanlış telaffuzun yaygın olması, cümle bozuklukları son derece dar bir kelime hazinesi halinde günlük konuşmaların birkaç yüz kelime içinde cereyan etmesi, devrik cümlelerle yer verilmesi, kelime ve deyimlerin yerli yerinde kullanılmaması, ne idüğü belirsiz yeni kelimelere moda icabı merak gösterilmesi gibi hususlar dil meselesini meydana getirmektedir diyerek yanlış gidişata dikkat çekmişti. Yahya Kemal Beyatlı vefatı bin dokuz yüz elli sekiz ise hadiseyi çok çarpıcı bir biçimde şöyle izah etmektedir.
Eski Türklerin manevi bir hayatı varken bir edebiyatı vardı. Yeni Türklerin ancak manevi bir hayatı olursa edebiyatı olur. Bizi ezelden ebede kadar bir millet halinde koruyan, birbirimize bağlayan bu Türkçedir. Bu bağ öyle metin bir bağdır ki vatanın hudutları koptuğu zaman bile kopmaz. Hudutlar aşırı yine bizi birbirimize bağlı tutar. Türkçenin çekilmediği yerler vatandır. Ancak çekildiği yerler vatanlıktan çıkar, vatanın kendi gövde ve ruhu Türkçedir. Attila İlhan da bu hususta şöyle demektedir. Bir kelimeyi Arapça, Farsça diye, Osmanlıca diye dilden çıkarmak neye benzer biliyor musunuz? Adı Ahmet olan bir insanı kelime Türk değildir diye Türk vatandaşlığından çıkarmak gibi bir şey. Büyük bir saçmalık bu. Başka bir ifadesi yok. Hata baştan yapılmıştır. Osmanlıca kelimelerin dilimizden atılması Türkçeyi fakirleştirmiştir. Çok vahim bir şey bu. Bu kelimeler bizim kültürümüzün kelimeleridir. Bu kelimeler Türkçedir. Bu kelimeleri vatandaş her yerde kullanır. Türkçeyi kaybetmenin büyük üzüntüsü. Büyük bilim adamı Profesör Doktor Hasan Seçen Bey, eserin yazarı Numan Aydoğan Bey'i takdir ederek kendisine teşekkür sadedinde şu kıymetli yazıyı göndermiştir. Türkçe üzerine yazdığınız Türkçeye Suikast kitabınız hakkında bilgilendirdiğiniz için teşekkür eder. Emekleriniz için ayrıca tebrik ederim. Kitabın tanıtımını dün Türkiye Gazetesi Kültür Sanat sayfasında da okudum. Güzel bir tanıtım yazısı olmuş. Yıllık izinde olduğum için henüz kitaba ulaşamadım. Erzurum'a döner dönmez internet kitapçılarından temin edeceğim. Üniversite kütüphanesine de kaynak kitap olarak satın alınması için tavsiyede bulunacağım. Dil meselesi üniversitede de önemli bir mesele olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü bilim yalnız başına laboratuvarda çalışmak, veri toplamak anlamına gelmiyor. Bunun yanında veriyi bilgiye dönüştürmek, oluşturduğumuz bilginin bilgi kütüphanesi içinde hangi boşluğu doldurduğunu izah edebilmek, o bilgiyi bir teoriye dönüştürebilmek ve bu bilginin ileride neler, nerelerde kullanılabileceği hususunda öngörülerde bulunabilmek de gerekiyor. Bu yönüyle bilim, entelektüel bir faaliyet alanı olarak ortaya çıkıyor ve dili iyi kullanmak da iyi bir entelektüel olabilmenin temel şartlarından biri olarak karşımıza çıkıyor. Peki gerçekten ülkemizde, üniversitede dil iyi kullanılabiliyor mu? Maat teessüf. Hayır. Doktora tezlerinde bile Türkçe duyarlılığı olan bir jüri üyesi tezi okurken Türkçe yazım hatalarından kurtulup da ilmi hataları incelemeye yoğunlaşamıyor.
Ben şahsen kazara güzel bir Türkçe ile yazılmış bir doktora teziyle karşılaştığımda hemen öğrenciye soruyorum. Bu kabiliyeti nasıl kazandın? Bazı öğrenciler öğretmenleri vesilesiyle kazandıklarını ifade ediyorlar. Fakat çoğunluğu edebiyat kitapları okuduklarını, edebiyat okumalarının kendilerine farkında olmadan dili iyi kullanabilme ve güzel yazma melekesi kazandırdığını ifade ediyorlar. Edebiyat okumaları dediğimizde ise işin en büyük zorluğunun da burada toplandığını belirtmek gerekiyor. Çünkü Z kuşağı dediğimiz çocuklar çoğunluk olarak sadece Türkiye'de değil, dünyanın başka taraflarında da derin okuma yapmıyorlar. Sonuçta okuma ve yazma becerileri son derece kısıtlı bir nesil karşımıza çıkıyor. Güzel Türkçemizin adım adım bitirilişini görmek, bunun niçin yapıldığını anlamak ve nihayet dilimizin tarihteki muazzam değerini bilmek isteyenler için Türkçeye Suikast kitabı bir başucu eseridir. Mutlaka her evde bulunmalı, daraldığımızda bir sığınak olmalı ve gençlerimiz edebiyat okumalarının önemini anlamalıdır. Tefekkür. Ruhsal, parasal, soyut, boyut, yaşam, eğilim. Ya bunlar Türkçe değil yahut ben Türk değilim. Oysa halis Türk benim, bunlar işgalcilerim. Allah Türk'ü korusun, yalnız bunu dilerim. Necip Fazıl Kısakürek.